Hepinize arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Nisa. Bugün Brookhaven'a Starbucks cafe geldi. Buna bakacağız. Hemen başlayalım. Ben de güncelleme geldiğini duyar duymaz girdim. Gerçekten gelmiş ama bir reset atmam gerekiyor. Gelirim. Uzun zaman sonra YouTube videosu çekerim. E, uzun zaman değil, bayağı bir zaman olmadı ama şey yani ben okuldaydım, yedinci sınıfım vardı. Bir çıkır yapayım geliyorum. Belki V I P girerim. Arkadaşlar V I P server yoktu. Ben de şu an e, normal Brookhaven'a gene girdim. Burada arkadaşlar sesler gelirse özür dilerim. Babamla maç izliyor. E, salon, şu an babaannemlerin odasında ama salondan da sesler geliyor. Arkadaşlar çok heyecanlıyım yani. Güncelleme geldi diyorlar. İnşallah gelmiştir. Kanka. Arkadaşlar. Ne arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Güncelleme gelmişti bir kere Brookhaven'a ve o zaman arkadaşlar Starbucks cafe yoktu. Ama artık Starbucks cafe de var. Uhu. Çok güzel olmuş. Burada mesela ne yapabiliyoruz? Hiçbir şey yapamıyoruz. Aa, oturup kahve içebiliyoruz mesela. Burada mesela birisiyle gelip kahve içebiliyorsunuz. Şöyle karşımda ama ben canım iyi bende. Evet, burada hiçbir şey yok. Böyle süs koymuşlar. Aa, <gasps> burada çok güzel şeyler var. Oha, bir dakika. Ben bir çantaya bakayım azıcık ya. Gidelim. Devam edelim. Oha, bakın. Hot dog gelmiş. Tavuğu biraz değiştirmişler görünümünü falan. Oha oha. Hot dog elde de yenebiliyor. Şöyle sandviç gelmiş. Yemeklere bayağı iyilik yapılmış. Bu ne? Bu da böyle bir şey. Bu ne? Sosisli gelmiş. Sonra bu gelmiş. Bu e, Hindistan'ın jalebisi sanırım. Aynen jalebi. Hindistan'ı biliyorum ben. Takip ediyorum arkadaşlar. Donut. Donut'umuz vardı ama gene. Hı. Arkadaşlar bizim amblemimiz kurabiye gelmiş. Benim amblemim artık kurabiye. Cheesecake gelmiş. Bayağı şey gelmiş. Yuh yuh, tost ekmeği bile gelmiş yani. Bunu biliyorsunuz, Starbucks'ta böyle kahve çeşidi. S S G S acayip ama acayip çok özür dilerim. Azıcık daha hastayım. Koronavirüs değil. Ama korona değil mi? Şöyle kahveler. Ve böyle bir kahve bardağı da varmış. Bak bundan da gelmiş. Şimdi arkasına bakalım bu yerin. Gizemli yer kalktı mı? Şurası neresi?
Ha, burası kargocu yeriydi. Ay ben de buralara giriyorum ya. Başka bir yer sanıp dalıyorum içeri. Gizemli yer sanırım kalkmış. Açın kapıyı. Bir şey soracağım Allah aşkına. Oha, bir şey soracağım. Ben niye büyük değilim işte. Bunu size soruyorum. Kendime soruyorum. Orada kalamıyor işte büyük olunca. Eee sıkıştım yardım edin. Tamam. Küçülelim. Hemen küçülelim. Oha, küçüldüğüm gibi aşağıya attı beni. Şimdi biraz bir şeylere daha bakmıştım. Öyle Brookhaven'dan çıkmayacağım. Kıyafetlere falan bakalım. İşçi kıyafetlerine yenilik gelmiş mi diye. Oo, bakın şöyle bir takım gelmiş. Güzel. Bakın şöyle bir arkadaşlar böyle Roblox şeyleri gelmiş. Şöyle kırmızı, pembesi de varmış kızlara gelmiş. Ben pek pembe sevmiyorum. Şöyle bir şey gelmiş arkadaşlar. Astronotlara yönelik. Şöyle bir tulum gelmiş. İşçi sanırım. Şöyle bir şey daha gelmiş. Bu benim milli kıyafetim. Böyle hakem şeyi burada bu. Bu da şey arkadaşlar. B H S Brookhaven High School. Ama ben bunu giyiyorum öğrenci olunca. Neyse benim kıyafetim bunlar. Daha sonra saç bakalım. Saç gelmiş mi bakalım. Saç var mıydı? Ha, kahverengisi yoktu sanırım, bilmiyorum. Bir yerden ses geliyor, özür dilerim. Çok özür dilerim ama şu an maç sesleri, kapıyı kapatamam. Aa, bir şey fark ettim. Şu an ilk defa fark ettim, bilmiyorum. Bakın. Yaşlı'nın saçı gelmiş. Şöyle yeşil bir şeyle gelmiş sanırım. Evet, burada gelmişti. O dedemin sesi geldi. Şöyle bir saç daha gelmiş. Bunun kahverengisi de gelmiş burada. Burada ben e, böyle tablet oynuyorum. Arkadaşlar Hanobi'den bildirim. Brookhaven'dan yeni bir Starbucks kafe yani. Hanabi çekiyorsa seninle çekmem lazım. Nisa dedim hani. Böyle bir saç da gelmiş. Nasıl saç artık? Sen de çekmem Nisa dedim. Sen de çekmen lazım Nisa dedim. Atıldım hemen. Şu an Hana abi de canlı yayında. Yine çoğunuz onu izliyordu. Çoğunuz diyorum. Hala ki saçım bu benim. Neyse.
Şapkalara bir şey gelmemiş. Gözlüklere bakalım. Bandanam kalkmış mı? Yok, kalkmış. Evet. Çantalara. I ı. Şu eteklere bağlı bir şey. Bu etek hala kalkmamış mı ya? Ne böyle? Gel şey geldi. Şimdi arkadaşlar başka ne yapabiliriz? Ee, yeni ev gelmiş mi diye bakalım. Bu arada on dörtte benim arkadaşım var. Başka ne yapabilirim arkadaşlar? Canım çok sıkıldı bu arada. Arkadaşlar şimdi size bay bay diyorum. Çünkü yeni paralı evlerle geleceğim birazdan. Bay bay. Bu videoyu çektim. Kapatacağım. Daha sonra paralı evler çekeceğim. Hadi şimdi bay bay.